Bu bardakta on beş gram saf alkol var. Beden henüz sarhoş olmadı ama alkol molekülleri hızla onu ele geçirecek. Alkol mideye iner inmez saldırıya geçer. Moleküller o kadar küçüktür ki mide zarından içeri giriverirler. Bu sayede her on molekülden biri henüz mideden geçerken kana karışır. Diğerleri yolculuklarına ince bağırsağa doğru devam eder. Burada büyük bir kısmı emilir. Dakikada ortalama bir gram. İçilen miktar ne kadar fazlaysa damarlara ulaşma hızı da o kadar fazladır. Vücuda dakikada beş litre kan pompalanır. Tabii bununla birlikte pompalanan alkol oranı da gittikçe artar. Alkol önce karaciğere ulaşır. Oradan kalbe, sonra da ciğerlere doğru yoluna devam eder. Bu nedenle alkol molekülleri ince bronşlarda büyük bir hızla toplanır. Sayıları o kadar fazladır ki aralarından bir kısmı nefese karışarak erkenden vücudu terk eder. Diğer moleküllerse akan kanla birlikte beyne kadar ulaşır. Bu henüz ikinci dakikada gerçekleşir. Tam on beş dakika sonra on beş gram alkol emilmiş olur. Bunun promil değeri neredeyse sıfır nokta ikidir. Damarlarda dolaşan alkol sonunda vücudun her köşesine ulaşır. Aynı zamanda insan vücudu içine giren bu kaçak yolcuya karşı koymak ister. Karaciğerde bazı özel enzimler alkolü parçalamaya çalışır. Geriye su ve karbondioksit kalır. Bunlar da sonunda vücuttan dışarı atılır. En geç üç saat sonra son alkol molekülü de vücuttan çıkmış olur.